Bu arada bana kalsın.
Tam ellemeyeceğiz ama dur.
Ben açalım mı ilk önce?
Evet. Kutumuzu açıyoruz. Hazır mısın?
Evet. Çok eğlenceli.
Heyece, heyecanlı mısın?
Hı hı.
<laughs> Tamam. O zaman açıyorum.
Açmaya başla.
Bu ev tipi kameramızın adı Smart Home Kamera olarak geçiyor. Ama Ezviz'in C altı N modeli.
Bak artık
bin seksen piksel. Gece modu var.
bak hadi açalım açalım.
Ve etrafında böyle kamera gibi dönebiliyor.
Açalım. Aa bak her yer kıyabiliriz.
Hı-hı. Wi-Fi'ye bağlanabiliyor. Böylece internetten evimizi izleyebiliyoruz. Değil mi oğlum?
Hı hı.
Oradan ne yapabiliyoruz başka?
Baba Hamza hastanede.
Neden?
Çünkü yani yemek için e, e, hasta oldu. Bak e, bak bak.
Annesi Hamza hastanedeymiş, haberi var mı?
Çünkü hasta oldu. Bak e, sadece söyleyeyim mi?
Söyle oğlum.
Bak. E, Hamza e, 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 yapmış.
Ee?
Ötesi yapmış. Ben yapıyor.
<laughs> İyi olmuş mu peki?
E, olmadı.
Sana kim gösterdi peki öyle yaptığını?
Öğretmenim. Aa baba. Baba buraya da koyabiliriz.
Ne koyabiliriz?
Buraya.
Aa, oraya mı koyalım?
Hayır.
Hmm.
Hani e, hani e, onun yanındaki şey var ya.
Ne?
Hani e, bir tane daha kamera. E, sen önce dediğim bir tane daha vardı.
Evet.
Onun yanına koyuyorum işte.
Evet. Biz bunu kaç T L'ye aldık?
İşte.
üç T L olur mu oğlum?
Evet.
Bunu altı yüz T L'ye aldık.
Ha. Bak bak bu nerede aldı?
İndirimliydi, altı yüz T L'ye aldık. sekiz yüz elli oluyor. Bir bakıyorsun altı yüz oluyor.
Bak bu nerede aldı?
Bir bakıyorsun yedi yüz elli oluyor.
Sen aldın baba.
Evet. Trendyol'dan aldık. Heh.
Aa çok güzelmiş.
Ama sen burayı yırttın şimdi hemen. Kutusunu yırttın. Kutuyu aa, ben de yırttım. <laughs>
Ayıp görelim.
Dur açalım şöyle açılıyor. Aa, heh. Çabuk yırtılıyormuş kutusu. Şimdi kameramızın açısını da dönüştürdün.
Bak bunu aldım ben. Bak.
Neden aldın oğlum onu?
Çünkü bakmak için.
Ne yazıyor onda?
Basın bak.
Aa, kullanım kılavuzu o. Tamam.
Bak. Anlıyor. Bak hani sana az önce dedi.
Ha, kameramız bunun içindeymiş.
Aa.
Aa, çıktı. Gayet güzel. Bunu niye aldık peki biliyor musun?
Neden?
Bu hafıza kartı. Kayıt yapsın diye. Yavaş tamam yavaş aç yavaş aç oğlum, bekle. Ama bunun hafıza kartını nereye koyuyoruz biliyor musun?
Ne?
Bak burada yer yok. Bunu direkt internete kablo çekerek de bağlayabiliyoruz.
Buraya power'ını koyuyoruz.
Baba. Artık
Ama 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 dur bakalım. Bunu nereye takacağız biliyor musun?
neye?
Tam kameranın altına hafiften şöyle kaldırıyorum. Bak.
Buraya.
Burada hem resetleme tuşu var.
Baba açabilir miyim?
Ne yazıyor tam okuyamıyorum.
YouTube açabilir miyim?
Çok karanlık orası.
Baba nasıl açacağız?
Sadece S D tuş ve reset yazıyor.
Baba nasıl açacağız?
Şurada S D girişi var. Görünüyor mu bilmiyorum.
Baba ben görüyorum bak bu.
Gö-, görünüyor mu? Oğlum sen görebiliyor musun?
Hı hı.
Tamam, burası. Şurası tam kameranın böyle yukarı doğru kaldırdığım zaman çıktı. Burada görünüyor. Bir de reset tuşu var. Şunu da resetleyebiliyorsun. Tüm ayarlarını sıfırlama yapabiliyorsun.
Baba, baba YouTube açabilir miyim?
Açabilirsin oğlum. Açabilecek misin? Hadi bakalım aç.
YouTube.
Evet, yırtıp aç.
Tamam.
Kameramızı şöyle koyduk. Başka içinden ne çıkacak biliyor musun?
Tamam. Ne?
Bilmiyor musun?
Şans makinesi.
Evet, adaptörü çıkacak. Bak bu adaptörü. Bayağı da uzun.
Baba, YouTube açıyorum.
Yaklaşık kaç metre? Bir buçuk, iki metre var herhalde.
Baba, gerçek YouTube açıyorum ben.
Bakayım kablosu yazıyor mu? Ne kadar in-, içerisinde.
Lütfen başmaya başlıyor.
Hmm, home kamera.
Başladım YouTube baş yapmayı bayağı.
Evet. Yırt bakalım, yırt. Parçala. Aa, bu ne? Bunu biliyor musun ne olduğunu?
Ne?
Bilmiyor musun?
Ne? Altı! Altı!
Evet, altı.
Altı.
Ama bunu monte ediyorsun. Duvara monte ettikten sonra böyle altını geçiriyorsun. Böyle döndürüp monte oluyor. Ve böyle de bakabilirsin artık kameraya. Böyle.
Baba, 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 baba,
Böyle sağa sola hareket edebiliyor. Ya da sadece böyle de koyabilirsin istiyorsan.
baba.
İstiyorsan tavana da monte edebiliyorsun. Bu tavana monte, yani duvara monte aparatı.
Bak, tavana yapışır.
Evet. Bak içeri, evet bak içerisinden vidaları da çıktı.
Hayır, yapışır. Baba, hani bir tane daha az önce dediğim vardı ya.
Dur, elleri de var. Ne vardı oğlum?
Az önce dediğim tane daha vardı.
Evet.
Onun yanına koyuyorum işte. Hem de böyle.
Evet. Bu ne biliyor musun?
Ne?
S D kart.
Evet, eski kaldı.
Bildiğim kadarıyla iki yüz elli altıya kadar destekliyor.
Olsun ya baba.
Ama altmış dört gigabayt'ta yaklaşık on gün kayıt saklayabilir üzerinde. on günlük bir kayıt üzerinden erişebiliyorsunuz. Bunu internet üzerinden izleyebiliyorsunuz geçmişe dönük şeylerinde. Kablosu da bayağı uzun bence. Tut, çek bakalım Asım ne kadar gidiyor. Git o tarafa. Git git git. Oo.
Çok.
Git. Şu tarafa git. Şu bayağı uzun oldu, evet. Bu tarafa köşeye git. Tamam. <laughs> üç metre var mı ya? Bakayım. Bir dakika gel. Bir. Dur.
Çok.
Bırakma. Dur.
Bu çok var.
Bir. iki. İki buçuk. Üçe yakın. Üçe yakın. Bayağı uzun. Yani koyacağınız yere illaki dibinde olmasına gerek yok bu durumda. Bu çok önemli.
Bak babacığım.
O yüzden bu kablonun uzun olması bir avantaj.
İnternet gittiği zaman uzaktan bağlantı kesiliyor. Ama o aralıkta kayıt yapıyor mu ondan emin değilim. İnternet bağlantısı gittiği zaman kayıt yapıp yapmadığından emin değilim.
Bak, hayır, ne yaptı bak.
Önemli olan noktalardan bir tanesi bu. Çünkü kayıt yapmazsa
Baba nasıl açıyorum bak.
üzerindeki veri şöyle, bazen internet bağlantısı gidiyor.
Bak.
Uygulama üzerinden o bağ internetin kesik olduğu sürede izlemek istediğim görüntüleri izleyemiyorum.
Bak bak. Bak nasıl açtım baba.
Ama üzerinden izleyebilir miyim, izleyemez miyim? Ondan emin değilim. Ne yapmam lazım? Bunun için içerisine takmış olduğum S D kartı çıkarıp belki bir bilgisayarda takarak öğrenebilirim bu durumu.
Açtım işte.
Yaşasın! Asım açtı. Her tarafını gösterelim. Şöyle dağıttığını da gösterelim Asım'ın ortalığı. Harikasın Asım.
Arek.
Evet. Ah tamam, onu artık parçalamayalım. Bu lazım olan. Bunu ne yapacağız? Buna takacağız. Nasıl takacağız?
Ee, şurasına.
Aa, bunu, bunu açmam için şöyle bir tırnağım yok ama. Küçük bir şey.
Baba.
Var mı senin tırnağın?
Aha.
Bakayım.
Bak.
Hani? Minnacık.
Baba açamam.
Dur bir dakika. Bunu bence bir
Baba takmazsak dönmez. Bak dönmüyor bu.
şöyle hap gibi yaparak.
Bak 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 baba telefon bak.
Tabii hayır, takmazsak dönmez. Al bu kabloyu götür. Ta şu köşedeki prize tak.
Tamam.
Git git git. Dur dur dur, kablolarım takı dolaştı. <laughs> Tamam.
Ne oldu ya?
Ya şu kablolarımız dolaştı oğlum ya.
Bak onun şansı yok.
Tamam. Evet evet götür hadi. Git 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 git.
Yeter.
Yeter, tamam oldu.
Taktım.
Harikasın.
Bak.
Şimdi buradan
Şimdi şansı da.
taktık.
Oha!
Evet.
Artık iki tane oldu.
Evet. Dur bekle. Elimi o kendisi şimdi kendi kendine dönecek ve etrafını gezecek.
Aa! Aa!
Bakacak kim var kim yokmuş burada diyecek.
<laughs> Bak.
Please use Ezviz app for device Wi-Fi configuration.
Ah!
Oha konuştu.
Konuştu hem de. Ne dedi biliyor musun? Etrafta dolu Wi-Fi ağ var. Beni onlardan birine bağla abi dedi.
<laughs> Çok komik.
Bak şu S D kartın altını, şurasını böyle bunu şuraya takacağım ki hafıza kartı oğlum bu.
Baba, baba bu takınca ne olacak? Bak.
Üzerine kayıt yapabilsin.
Bak e, takınca ne olacak?
Artık kayıt yapacak üzerine. Yoksa bunu almazsam üzerine kayıt yapmaz.
Başında bir daha konuşsun.
Konuşacak, bekle.
Çünkü nerede bakın duydun mu ya?
Bak şimdi nasıl taktığımı da tekrar göstereceğim. Basınca şöyle tırnağımla çıkıyor. Şunu şu şekilde değil, bu şekilde takıyorum.
Bak şimdi hadi bir daha konuşmuyor.
Konuş. Hey. Kamera.
Baş e, açıyor, kapanıyor. Şimdi bir açıyor.
Smart Home kamera konuş artık. Konuşmuyor.
Neden?
Evet. Bu böyle. Fiyatı uygun.
Açıyor açıyor. Konuş.
Gece görüşü güzel.
Bu neden konuşmuyor şu an?
Oğlum konuşmayı unutmuş. Şimdi bağlantıyı yapabilmem için kameram lazım, telefon lazım.
Kaleme. Çay.
Kamera kamera.
Ama çalışıyor. Çalışmıyor.
Çalışmıyor mu? Çalışacak birazdan.
Nasıl? Konuşacak ve.
Evet, birazdan konuşacak.
E, bazıları konuşacak.
Evet.
Bu az önce.
Umarım birazdan konuşur. Ama öyle yaparsan belki dişleri zarar görebilir.
E, dişi.
Tabii bunun dişlileri var. Dişli, diş değil, dişli.
Nerede? Bak.
Dişli.
Dişi nerede?
Hayır, diş değil bunun adı. Dişli.
Dişi.
Dişli. Tamam, evet.
Bak, an dişi nerede?
Bak şimdi bu bağlanabiliyor.
Bak dişi nerede?
Nasıl bağlanabiliyor biliyor musun?
Nasıl?
Bluetooth'la. Başka Bluetooth'u nerede bağlamıştın? Blue neredeydi?
Baba, baba bir de biraz daha sonra takalım mı bir daha?
Tamam. Sen söyler misin? Blue nerede bu arada? Blue.
Ee, e, bu da, bu da.
Hayır.
Nerede?
Senin akülü arabanda. Senin akülü arabanda Bluetooth yok mu? Blue.
Wow.
Ne yapıyorduk biz orada?
Şaka diyorduk. Bak ve baba.
Evet, çarkı açmıştık. Nasıl yapmıştık onu? Bluetooth'la. Al bakalım.
Bana da sana açacak. Bak.
Açmıyorum artık. İçine koyduk. Bu senin olsun.
Bak şimdi çalışacak mı?
Şimdi çalışacak artık. Ama bunu çalıştırmamız için internet bağlantımızın olması gerekiyor. Bağlantılarını yapmamız lazım.
İşte bir daha
Hayır, vidalarımızı açmayacaktık henüz.
bak takmak için açtım.
Senin elin çok hızlı oğlum. Hiçbir şey bir saniye elinde durmuyor. Hemen ya yırtıyorsun ya parçalıyorsun.
Bak, e, bak e, takmak için açtım.
Açma ama takmayacağım onu bir yere. Ha bak burada ise şey var. Kılavuz var. Bunu böyle koyuyorsun, yapıştırıyorsun bak diyor. Yukarıya yapıştırıp böyle deliklerini açabilirsin. Bu elinde olmasına gerek yok.
Baba hadi konuşmuyor.
Bunu alıyorsun matkabı, şuralarından delik açıyorsun yapıştırıp.
Konuşsana. Konuş. Konuş.
Sonra da bunu koyuyorsun ve oluyor. Dadadadam.
Oğlum o öyle konuşmuyor.
Bak.
Bekle. Sakin ol.
Nasıl konuşacak?
Onu birazdan konuşturacağım. Merhaba diyecek sana. Merak etme sen.
Nasıl?
Aa, bu arada bunun üzerinden ne yapabiliyoruz? Konuşabiliyoruz.
Bak, e, ben nereye
Uzaktaki ev. Mesela diyelim ki eşiniz telefonlarınızı açmıyor.
bak, baba, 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 e, bu nerede konuşuyor?
Evdesiniz ama eşiniz televizyon telefonlarınıza ulaşamıyorsunuz. Açmıyor.
Nerede konuşuyor?
Dur, dur.
Nerede konuşuyor?
Dur birazdan göstereceğim oğlum. Eşiniz telefonlarınızı açmıyor.
Yoksa burada mı konuşuyor?
Ne yapacaksınız bu durumda? Bunu kameranın uygulamasını açacaksınız.
Ben nerede konuşuyor?
Bağıracaksınız. Hanım, hanım, <laughs> hanım.
Ben, ben, ben her, ben her, ben her, her şey diyorum.
Niye açmıyorsun telefonunu? Diye bağırabileceksiniz. Her şeyi diyebiliyor, evet. Oradan konuşabiliyoruz.
Oo, baba da diyemiyor.
Hanımınız diyecek ki oradan açmayacağım, açmayacağım işte diyecek ama duymuş olacak.
Bak, baba da diyemiyor. Bak, bak, baba, bak, baba da diyemiyor.
Telefona ihtiyaç olmayacak yani. Baba da diyebilir. Ama bunun için neye ihtiyacımız var?
Annem de diyebilir, baba da diyebilir, ablam da diyebilir, abi de diyebilir, abla da diyebilir.
Evet. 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 Evet oğlum, evet. Evet, bunun için neye ihtiyacımız var? İnternet bağlantısına.
İki tane oldu.
Şimdi kuruluma geçelim.
Ne?
Şimdi kuruluma geçelim. Bunun neyini sevmedim?
Baba, bak karşı.
Bir tek internet kapalıyken
Başını çekelim.
dur. Neden bunu sevmedim biliyor musun? Bir şeyini alsın. Bir emin değilim. Sadece belki de kayıt yapıyordur. İnternet bağlantısı gittiği anda o bağlantının gittiği anın, bağlantının gitmiş olduğu an var ya, o an kayıt yapıyor ya, onu uygulama üzerinden göremiyorum.
Oha! Şaştı.
Acaba yapmıyor mu? İnternet bağlantısı olduğu zaman mı yapıyor sadece? Birazdan onu da anlarız aslında. Bunu kurulum yaparken anlayacağız. Nereden biliyorum? Çünkü bir öncekinde aldığımda olmuştu.
<laughs>
<laughs> Bakın.
Baba, artık.